Münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni için toplanmış bulunmaktayız.
Teşekkür ederim. Rahat.
on dört on sekiz Eylül İlköğretim Haftası e, hepimize kutlu olsun. İnşallah e, yirmi biri itibariyle, yirmi bir Eylül itibariyle okul öncesi öğrencilerimiz ve birinci sınıf öğrencilerimize e, dönüşümlü olarak her öğrencimiz haftada bir gün olacak şekilde okullarımızı açacağız. Daha sonraki hafta okul öncesi ve birinci sınıf öğrencilerimiz gene haftada iki gün okula gelecek şekilde dönüşümlü olarak okullarımızı açacağız. E, sonrasında ise bakanlığımızın talimatları doğrultusunda eğitim öğretim faaliyetlerimize devam edeceğiz. Şu anda okullarımız hazır. E, hijyen noktasında iyiyiz. Öğretmen eksiğimiz yok. İnşallah e, grup başladığımız eğitim öğretim yılına pandemi süresinin sona ermesiyle, pandemi sürecinin sona ermesiyle e, inşallah güçlenerek devam edeceğiz. Yeni eğitim öğretim yılımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ben tüm öğrenci, öğretmen ve velilerimize başarılar diliyorum. bin sekiz yüz yirmi öğrencimiz e, birinci sınıflara kaydoldu. yirmi yedi bin öğrencimiz var Ünye'de. E, resmi ve özel ile birlikte iki bin on bir tane öğretmenimiz bulunmakta.